Ayrıca tepsilerin e, boyuyor, el boyuyor. Buna neden dikkat etmedin?
Vallahi el mi boyuyor? Aslı abla alabilir miyim izin olursa?
Hiç güzel değil yani, hiç hoş değil.
E, al tabii tatlım. Bakayım.
Boyamıyor.
Kızlar bakabilir misiniz siz de lütfen?
Ben size de bakayım bir dakika.
Yalan konuşmuyorum ama.
Belki.
Sen bunu yeni aldın değil mi?
E, bu kadar kalitesiz bir şey.
Kalitesiz, bu gerçekten kalitesiz.
Plastik, yani ortaya koyduğu sunumluk da aynısı.
Simleri, goldları sizin elinizi boyuyor.
Olmadı.
He, altın böyle sprey boyayla mı boyadılar acaba?
Evet. Evet, sprey boyalı herhalde o yüzden.
E boyadılar ama sen bunları da yıkamadın mı?
Hmm.
Hiç yıkamadan mı koydun önümüze?
Yıkadım. Niye yıkamayayım?
E, yıkasan boyamazdı kızı.
Yıkasaydı simler çıkmazdı, olmaz böyle.
E, sprey boya belki çıkmayabilir.
Sen yeni mi almıştın bu tepsileri?
Yo, yeni almadım. Önceden vardı, kullanıyordum.
Allah Allah.
Evet.
Ay sizin elinizde mi vardı acaba?
Demek ki bizim şansımız da oldu.
Başka yerden mi bulaştı da?
Hayır Aslı Hanım, bakar mısınız lütfen? Her yerinden boya geliyor lütfen.
Şu tepsiyi rica edebilir miyim? Benim tepsimde çıkmadı böyle bir şey.
Tabii ki. Lütfen.
Ver canım, ben uzatayım.
Lütfen buyurun.
Ha, merak et. Kahveni alsan oradan.
Tabii ki.
Al kahveni. Bu arada fincanlara bayıldım.
Dökülmez.
Teşekkür ederim.
Buyurun aslanım.
Eşim aldı.
Şurası bir tek, şuralar yok.
Hı.
Ya bu sprey boyayla boyanıyor ya.
Belki onun için olabilir, evet.
Bu şekilde belki hani
Gold sunumluklarımı yeni aldım.
ondan olabilir.
Onları yeni aldım.
Ama bizimkilerden çıkmıyor. Bak şöyle olabilir. Belki hep ikili ikili kullandın sen bu tepsileri.
Evet, ikili ikili kullandım.
İlk defa bütün aldığın altı tepsiyi birden koydun.
Evet.
Heh, benimkini mesela daha önce kullanmışsın belli.
Aha aldığım yer. Gözün oynasın, rezil ettin beni gelinlere ya.
Bence de ya. Dediğine katılıyorum, gözün oynasın. Ama rezil olmadın hayatım. Bu senin suçun değil.
Tamam.
Hiç önemli değil.
Ah o Merve var ya Merve. Makyajındaki elindeki fondöteni gösterdi. Çok sinsi bir kız.
Güzel.
Peki Sedanurcuğum, bunları içine elinle mi koydun yoksa eldiven kullandın mı koyarken?
Evet. Elimle koydum.
Eldiven kullan.
Yalan atmaya gerek yok.
Keşke.
Elimle koydum.
Çikolatalı dedin ya, keşke eldiven kullansaydın.
Sen eldiven mi kullanacaksın?
Ben eldiven kullanacağım tatlım. Ben zaten uzun tırnak kullandığım için her şeyde eldiven kullanacağım.
Evet. Ben de düşünüyorum acaba senin sofranda uzun tırnaklarla nasıl yemeklerini yiyeceğiz? Nelerle yoğurdun acaba onları?
Ben e, evet ben e, kendim yapmayacağım.
Yarın çok merak ediyorum. Evet. Demek ki insanlara yaptıracağım.
Dolayısıyla kendim yaptıklarıma da evet kendim yaptıklarıma da eldiven kullanacağım tatlım.
Hmm. Ojeli ojeli yedirtirsin bize.
Normalde de yok, ojeli yedirtmem.
Yarın sen değil, senin masanda göreceğim seni.
Evet, ojeli yedirtmem ama.
Şimdiden onu, şimdiden uyarayım. Bu, bu tehdit değil.
Hmm.
Bu alelade tehdit oldu sanki.
Anladın mı? Tehdit olmadı. Sen onu alttan al.
Evet, sunum bitti mi hanımlar? Yorumlarınız, sunum için yorumlar
Yani ben bir şey
Evet.
tamamlandıysa e, sor canım.
sorabilir miyim sadece? Bardaklarını ne kadar aldın?
yetmiş liraya aldım.
Altı tanesini.
Evet.
Güzel.
Gayet uygun.
Kahve fincan takımlarının fiyatı nedir?
Evet, uygun.
Eşim aldı onları, fiyatını bilmiyorum.
Hmm.
Güle güle kullan.
Peki.
Güle güle kullan.
Rica ederim.
Bitti mi?
Bitti.
Evet. Hadi o zaman salon yorumuna geçelim.
Geçelim.